Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar bugün sizlere üç tane farklı yapay zeka göstereceğim. Bu yapay zekalarla neler yapabiliyoruz? Öncelikle Nova'ya e, giriş yapalım. Şimdi öncelikle giriş yaptığımızda e, bize ücretli versiyonunda neler yapabileceğimizi ya da ücretli almak isteyip istemediğimizi soruyor. Çarptan çıkarak devam edebiliyorsunuz. Şimdi nasıl yardımcı olabilirim diyor. Burada isterseniz bir paragraf yazdırabiliyorsunuz. E, ya da bir metni özetleyip ana fikrini alma, alabiliyorsunuz özetle bölümünden. Geliştir bölümünden içeriğinizin kalitesini arttırabiliyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz ne varsa bununla ilgili e, bilgiler alabiliyorsunuz. Çeviri bölümünden de e, istediğiniz bir metni ister yazılı isterseniz hazır olan bir metni direkt çeviri yaptırtabiliyorsunuz. Sanat bölümü var. E, yazı bölümünde e, bu arada yazıyla size öneriler veriyor. Sanat bölümüne giriş yaptığımızda şarkı sözleri, herhangi bir sözü e, yazarak şarkı oluşturabiliyorsunuz. Kısa film oluşturabiliyorsunuz. Senaryo, kısa film senaryosu oluşturuyorsunuz. İşte e, şiir yazdırtabiliyorsunuz. Bir konu yazıyorsunuz. Prompt. O yazdığınız promptla ilgili size şiirler yazıyor. Hikaye yazdırabiliyorsunuz. Aynı şekilde sağlık fitness bölümü var. Burada e, tarif, e, istediğiniz e, bir yemekle ilgili örneğin elinizde üç beş tane malzeme var. Bu malzemelerle neler yapabileceğinizi soruyorsunuz ve size öneriler veriyor. Yemek tarifleri veriyor. Diyet planları hazırlıyor. E, fitness e, programları, kalori hesaplayıcı gibi çeşitleri var sağlık fitness bölümünde. E, sosyal bölümüne giriş yaptığımız zaman burada e, bu özellikle çok güzel. Bir Instagram yazısı yaz bölümü var. Instagram gönderilerinizde gönderinizi yüklüyorsunuz. Bununla ilgili e, ne yazabilirim dediğinizde size e, farklı bir ton yazı veriyor. Bunları da direkt postlarınızın altına, hikayelerinize ekleyebiliyorsunuz. İş bölümü var. Burada e-postalarınızda e, iyi yazılmış bir e-posta yazın diyor. E, bir konuyu yazıyorsunuz ya da yazmış olduğunuz bir e-postayı yazıyorsunuz. Bunu nasıl işe göre entegre edebilirim, değiştirebilirim? E, onu sorduğunuzda size düzenlenmiş bir şekilde veriyor. Gibi gibi farklı özellikler var. Kişisel bölüme girdiğiniz zaman e, filmle ilgili isterseniz öneri alabiliyorsunuz. E, işte rüya yorumu alabiliyorsunuz. Rüyanızı anlatıyorsunuz. Size yorumluyor. Bayağı böyle fal bakıyor. E, yerel gezi e, bölümü var. Burada e, ilgi çekici yerlere bir yer yazıyorsunuz. E, o yerle ilgili gezebileceğiniz yerleri ya da size e, bir gezi planı oluşturup bunlara bunlara bakabilirsiniz gibi öneriler veriyor. Kodlama bölümü var. E, istediğiniz programlar için kod yazdırabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Kodu açıkla bölümünde de olan bir kodda neler yapılmış, e, bunları tek tek açıklattırabiliyorsunuz. Bu da yazılmış kodları çözümlemek için güzel oluyor gibi. E, mesajınızı yazın bölümüne yazdığınız zaman artık burada neyi seçtiyseniz, örneğin e, mesela neyi seçelim? Yazı bölümünden Bir paragraf yaz bölümünü seçelim. Buraya yazıyorsunuz. Yazdınız. Ondan sonra alt tarafta oluştura bastığınızda e, oluşturuyor. Yani genel olarak bu şekilde. Şimdi isterseniz buradan e, yazı bölümünü büyütebilirsiniz. E, alt taraftaki oka bastığınız zaman, nereye bastığımı da görmüyorsunuz ki. <laughs> Şu bölüme bastığınız zaman isterseniz e, ekranı büyütüp direkt e, buraya metninizi daha uzun bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Neyse. E, şurada üç çizgili bir yer var. Oraya bastığınız zaman burada e, kameranızı açarak e, herhangi bir şeye mesela izin verelim. Kameranız açılıyor. Mesela bir metin var. E, bu metni yazmak istemiyorsunuz. Yazılı olan metni direkt çevirebiliyorsunuz. Vazgeç diyelim. E, genel olarak bu bu şekilde ve sizin birçok aramış olduğunuz e, şeyi aslında içinde barındırıyor. Şurada ışık görseli var. Bu ışığa bastığınız zaman e, şablonlarda e, seçim seçimler var. İsterseniz yeni şablon oluşturabiliyorsunuz. Ee, burada kısa mesaj yazdırabiliyorsunuz. İşte e, tweet yazdırabiliyorsunuz. Doğum günü kartı, TikTok e, video başlıkları, işte Facebook durum yazıları gibi e, farklı şablonlar, seçenekler var. İstediğinizi seçerek farklılıklar yaratabilirsiniz. Zaten deneyerek buna bakarsınız. Bu arada yazmak için bin adet e, şurada sıfır e, bin yazan bölüm var görmüş olduğunuz gibi. bin tane harf yazabiliyorsunuz. bin harften sonrasını kabul etmiyor. O yüzden uzun bir metniniz varsa, mesela kopyala yapıştır yaptınız, onu parçalara ayırarak yaptırırsanız çok daha iyi oluyor. Evet, gelelim diğerine, Leo uygulaması. Leo yapay zekaya giriş yaptığımızda karşımıza aslında ChatGPT'nin sesli versiyonu gibi bir şey var. Ama burada şöyle bir problem var. Burada üç yazıyor ya. Akılda tutma ve size cevap verme şeyi birazcık düşük. Örneğin buraya şu alana bastığınızda direkt e, ses ikonu açılıyor. Şu an ekran kaydında olduğum için sesi açtığım zaman direkt e, ekran kaydını durduruyor. O yüzden açmıyorum. Az önce bir video çektim. E, ama çekmiş olduğum videoda burada sesi başlattığım için ekran kaydı durmuş. Boşu boşuna çekmiş oldum. Neyse. Şu bölüme bastığınızda direkt sesli olarak konuşmaya başlıyorsunuz. Şu üç çizgiye bastığınızda e, geçmiş bölümünüz var. Buradaki e, söylediğiniz e, şeyleri veya yapay zekanın vermiş olduğu cevapları yazı metni olarak da görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bir de Almet var. E, bu Almet uygulamasına giriş yaptığınızda size ayarları atıyor direkt. Ayarlara çıkış yapın. E, burada size öğretiyor e, neler yapabileceğinizi. İleri ileri basıyorsunuz. E, konuşma dilini seçin diyor. Burada e, hangi dilde konuşacaksanız e, bunu seçiyorsunuz. Farklı bir ton dil var. Türkçeyi seçelim.
Tamam diyoruz. Devam etmek bölümüne geliyoruz. Ee, şartlar ve koşullar bölümü var. Burada kabul et bölümüne bastığınızda direkt giriş yapıyor. Yalnız e, burada e, şartların içerisinde giriş yaptığımızda e, şurada kullanım koşulları olan bölümü ben e, girişi yapamıyorum. Kullanım koşullarını göremediğim için o yüzden kabul etmedim. İçeriğini çok fazla gösteremiyorum. Ama e, uygulama Almate. Şu şekilde üç tane yapay zeka uygulamamız. E, bunlardan işinize yarayacak e, olanları kullanabilirsiniz. Genel olarak bu şekilde. Yani benim burada e, en çok e, kullandığım ve tavsiye ettiğim ne olur? E, Nova birçok işinizi gördüğü için Nova bence kapsamlı bir şey. Ha, ChatGPT var. ChatGPT de birçok işinizi görüyor ama orada e, kopyala yapıştır e, ya da belge tarama vesaire özellikleri olmadığı için ya da e, bir konuya sadece konu bazlı olarak e, içeriği yapamadığınız için, mesela şiir yazdıracaksınız. Bunu prompt olarak elinizle yazmanız gerekiyor. E, direkt konuyu verip de yazdırabiliyorsunuz ama e, Nova'da biraz daha açıkçası kolay. Gerçi ChatGPT'de yazıyor. Şu an bak ChatGPT'de yazıyor. Onunla da halledebilirsiniz. Senaryo yazdıracaksınız. Bir şey diyeceğim, onu da yapıyor. ChatGPT de hepsini yapıyormuş. <laughs> Zaten şöyle bir şey var. Bunların altyapısındaki yatan e, firma e, aslında tamamına bağlantılı olan bir şey diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Makalelerde genellikle İngilizce yazdığı için veya e, farklı dillerde yazıyor. E, bunlarda çeviriler e, çok doğru sonuç vermeyebiliyor. O yüzden e, şirket isimlerinde ya da şahsi isimlerde çeviri bölümünde hatalar olduğu için tam e, isim olarak bilmediğimden yanlış bilgi vermeyeyim. Ama genel olarak uygulamalar bu şekilde. Evet, bir sonraki uygulamada görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.